İmamlar günde bir saat çalışıp 5000 lira maaş mı alıyorlar? Yani sabah namazı, öğle, ikindi, akşam, yatsı namazlarını toplasak 10'ar dakikadan 50 dakika yapar. Hadi bir saat olsun. Yani şimdi imamlar günde bir saat çalışmaya 5000 lira maaş mı alıyorlar? Şimdi halkımızın bir kesimi sürekli bunları dillendiriyor. Ama bu gerçek mi acaba? Bu maaştan başlayalım. Maaş, imamlar düz devlet memuru. Düz devlet memuru her kademede kaç lira maaşla başlıyorsa işe, imamlar da o paralara başlıyorlar. Yani 4000 küsürle. Şimdi boş verin. Gelin hep beraber kendimizi bir caminin imamı olarak işe başlatalım. Biz şimdi imamız. Sabah namazı için yataktan kalkacağız. Kaçta kalkmamız gerekiyor? Sabahleyin en erken 5'te. Evimiz camiye uzak ise daha da erken. O saatte belediye otobüsü olmayacağı için kendi arabamız varsa camiye ya kendi arabamızla gideceğiz ya da tabanvaya bineceğiz, yürüyeceğiz yani. İşe yeni başladık, araba da yok, ev uzak. Yani mecburen tabanvay bizim için kaçınılmaz son. Camiye vardık, namazı kıldırdık 10 dakikada. Kapattık camiyi, öğlen namazı 1'i 20 geçe. O saate kadar boşuz yani. Ya tekrar yürüyerek eve döneceğiz ya da cami cemaatinden birileri bizi boş bırakmayacak. Sohbet, muhabbet, kahve köşelerinde öğlen namazını bekleyeceğiz. Kahvaltı cepten dışarıda. Öğlen namazını kıldırdık 10 dakikada. İkindiye daha 4 saat var. Eve gitsen gidilmez. Mecburen oralarda takılacağız. Öğlen yemeği yine cepten. İkindiyi kıldırdık 10 dakikada. Akşam namazına 3,5 saat var. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Akşam yemeği o da cepten. Eve gidemiyoruz. Her gün her öğünde de yemek ısmarlayacak bir tane cengaver bulabilir miyiz? Hani imamlar beleşi sever derler ya. Mecburen cepten yiyeceğiz 3 öğün. Akşam namazını da kıldırdık 10 dakikada. Yatsıya 2 saate yakın zaman var daha. Mecburen bekleyeceğiz. 10 dakikada da yatsı namazını kıldıracağız. Yatsı namazı gece saat 11'e 20 kala, çeyrek kala okunuyor. Yani 11'de biz camiden çıkmış olacağız. Eve varmamız 11.30, 12. Yani gece saat 12'de ben eve vardım, mesai bitti. Kardeşim ben sabah 5'te evden çıktım. Mesaiye başladım. Gece saat 11.30-12'de eve vardım. 19-20 saat mesaideyim yani. 3 öğün yemek de cepten gitti. Maaşın yarısı eder. Benim statümdeki diğer devlet memurları sabah 5'te, sabah 8'de işe başladılar. Akşam 5'te mesaileri bitti onların. Bunlar benimle aynı parayı aldılar şimdi. Ben akşam 5'ten sonra diğer memurlar gibi ailemi alıp da şöyle bir çarşı pazar gezemedim. Çoluk çocuğumla beraber. Gece akraba ziyaretlerine gidemedim. Sosyal hayatım sıfır oldu yani.
Farz et ki benim evim caminin dibinde olsun. Çoluk çocuğumla hep beraber olayım. Ben yine onları alıp da sağa sola gezmeye tozmaya gidemiyorum ki akşam 5'ten sonra. Mesai benim gece 12'ye kadar devam ediyor. Yani hiçbir özel hayatım kalmadı. Şimdi boş verin siz onu. Yine biz kendimiz olalım. Herkes kendi işini yapsın. Hayal etmeyi bırakalım. Bu imamlık işi bana göre değil. Çok çalışmaya, para için gönüllü yarı hapislik hayatı yaşamaya meraklı olanlar yapsınlar bunu. Abi bir de şu var. Sen bu kadar eziyet çek, uğraş, didin, insanlarla uğraş. Sonra millet ne desin? Bu imamlar yattığı yerden para alıyor. Pes doğrusu, pes.